Yeniden merhaba, hoş geldiniz. E-Hayat programıyla birlikteyiz. Ben Naz Özdeğirmenci. Hazır giyim sektörü deyince aklımıza genellikle üretim gücümüz gelir. Ancak artık dünya bizden sadece üretmemizi değil, tasarlamamızı da bekliyor. İşte bu dönüşümün tam ortasında yer alan bir isimle birlikteyiz bugün. Hem modanın estetik yönünü konuşacağız hem de stratejik boyutunu ele alacağız. IFCO Fuarı vesilesiyle Türkiye'nin moda vizyonunu tartışmak üzere bugün stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz var. Moda Tasarımcıları Derneği Başkanı Sayın Belma Özdemir bizlerle birlikte. Belma Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Dilerseniz IFCO Fuarı'nın vitrin gücüyle başlayalım. Çünkü IFCO Fuarı bir kez daha aslında Türk hazır giyim sektörünü dünya sahnesine taşıyacak. Daha önceden 6 kez bu fuar gerçekleşmişti. Şimdi sanıyorum
8. gerçekleşecek.
8.
Evet.
gerçekleşecek. Peki IFCO Fuarı'nın vitrin gücünü anlatır mısınız birazcık bize?
Hı hı.
Ne ifade ediyor Türkiye moda endüstrisi açısından?
İstanbul Fashion Connection başlığı altındaki IFCO fuarımız çok kapsayıcı bir fuar. Vitrin tabii ki, neden vitrin? Çünkü üretici gücü, tasarım gücünü, bütün değerleri bir arada gösteren bir fuar. O sebeple şu ana kadar sanıyorum hani bu 8.si 20-22 Ağustos tarihlerinde gerçekleşecek. Ama şu ana kadar 200 ülkeden yaklaşık 195 bin kadar profesyonel satın almacı ziyaret etti. Bu çok önemli bir rakam ve gerçekten biz de bizzat içinde olduğumuz için çok verimli, kalabalık ve ilgi gören bir fuar. Bu hem üreticileri hem markaları vitrine çıkarıyor. Yani global algımızı yükseltiyor. Bunun yanında içerisinde The Core alanı dediğimiz, biraz sonra herhalde büyük olasılıkla bahsederiz, değiniriz.
Değineceğiz, evet.
Tasarımcıların olduğu bir alan var. Sonra üniversiteler için alanlar var. Yani üniversitelere alanlar tanıyoruz ve orada içeride mezun olmuş öğrenciler veya yeni mezunlar işlerini paylaşıyorlar. Yine Koza yarışması işleri paylaşılıyor ve global anlamda çok önemli satın almacılarla üreticiler buluştuğu için gerçekten çok çok değerli bir fuar. Diğer taraftan vitrini bir takım seminerler, paneller, defileler gibi bilgi içerikli besleyici unsurlar da değer katıyor buna. Çünkü hani konusunda uzman birçok insan burada konuşma yaparak herkese bilgi dağıtıyor. Ve bu proje 2021'de ilk kez gerçekleşti.
İHKİB Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Paşahan, kendisi şu an 2026 ve 2030 yılları arasında da başkanlığa aday ve aynı zamanda Tim Başkanımız ve İHKİB Başkanımız Mustafa Gültepe bu olaya ön ayak oldukları için gerçekten kendilerine burada minnettar olduğumuzu iletmek istiyoruz. Çünkü biz Moda Tasarımcıları Derneği olarak, moda tasarımcıları olarak bu işbirliği içerisinde yer alıyoruz. Mesela kuratöryel alanlar veya IFCO fuarının bütün estetik yönüyle ilgili işbirlikleri yapıyoruz. Bu gerçekten bize tanınmış çok güzel bir fırsat. Aslında onların hani yönetimsel tarafıyla bizim estetik tarafımız birleşerek fuar çok enerjisi yüksek bir hale dönüşüyor aslında.
Geliyor, değil mi? Yani aslında bu tarz sizin ifade ettiğiniz gibi kuratöryel alanlar Türkiye'nin sadece üretici değil aynı zamanda yaratıcı gücünü de ortaya koyması açısından büyük bir fırsat alanı yaratıyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Üstelik çok değerli tasarımcıların da, Türk tasarımcıların da koleksiyonları yer alacak. Örneğin Arzu Kaprol var, Tanju Babacan var. Hepsinin koleksiyonları bu fuarda sergilenecek. Peki biraz da ihracat odaklı üretim kültürünü sormak istiyorum.
Evet.
Bu tarz pilot platformlarda sizce bu ihracat odaklı üretim kültürü nasıl şekillenebilir? Yani gelişmek için doğru zemin midir?
Tabii ki doğru zemin. Yani aslında hepsi her zaman için aynı tartıya konmalı. Yani burada tasarım, üretim, teknoloji tarafı, pazarlama ayağı, bütün bu kavramlar, yani bir tasarımın, bir markanın oluşumunda var olması gereken bütün kavramların aynı kefede yer alması gerekiyor. O sebeple eğer tasarım gücü kuvvetli ürünler piyasaya sunarsanız bu katma değeri de arttırıyor. Katma değerle birlikte moda algısını yükseltiyor. Globalde de Türkiye'nin algısını yükseltiyor zaten. Bu sebeple inanılmaz değerli. Yani ihracat ve tasarım çok çok önemli.
Peki sizce tasarımın önünde görünmeyen bariyerler neler? Yani nereye odaklanmamız gerekiyor? Çünkü diyoruz ya, evet Türkiye yıllardır hazır giyimde, üretim kısmında dünya liginde. Ancak konu tasarımla markalaşmaya gelince ne yazık ki o istenen potansiyeli bir türlü göremiyoruz. Yani burada ne yapılmalı? Yani bu denge nasıl bir türlü tutturulamıyor, kurulamıyor? Ne eksik?
Burada evet dediğiniz gibi bazı zaman tasarım ve tasarımcı bu marka kavramının bir gerisinde kalıyor.
Evet.
Yani burada aslında tasarım en başta yer almalı. Markayı oluşturan kavram olarak, değer olarak en başta yer almalı. Tasarımcının da bazı noktalarda demeyeyim, birçok noktada söz sahibi olması gerekiyor. Çünkü Bizler tasarım ve tasarımcılar trend belirleyiciler aslında.
Tabii ki.
Yani ve o markanın yüzünü başından sonuna kadar hani pazarlama ayağından, oluşumundan, üretimine veya diğer bütün adımlarına kadar içinde olup söz sahibi olması gerekiyor. Ve biraz evvel de söylediğim gibi ne kadar tasarım değeri yüksek ürünler ortaya çıkarsa o zaman katma değeri yüksek, hani fiyat politikası yukarıya çıkabilecek yapıda markalaşma ortaya çıkıyor.
Evet, sanki tasarımcı olmak biraz da dili olmayan bir dünyayı anlatmak gibi, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Evet, yani peki Türk tasarımcılar sizce hangi hikayeyi anlatıyorlar şu an dünyaya? Nasıl bir hikaye var ortada?
Şimdi her tasarımcının anlayışı, bakış açısı çok değişik.
Farklı değil mi?
Tabii ki ben Moda Tasarımcıları Derneği Başkanı olarak kendi bünyemizde var olan tasarımcılardan yola çıkarak daha küçük ölçekli tasarımcılarız bizler.
Hı hı. Hı hı.
Ama ihracatta çok güzel işler, başarılı işler yapan bir topluluğuz aslında.
Evet.
Burada gerçekten herkesin başka bir bakış açısı var. Bugün mesela gelenekselden, etnik desenlerden modern duygular ve dokunuşlarla birleşmiş birçok tasarımlar karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı.
Kimisi sürdürülebilirlik üzerine çalışmalar yapıyor. Kimisi tamamen teknolojik koleksiyonlar hazırlıyor.
Yok.
Yani aslında bu bütün tasarımcılara dağılmış durumda.
Evet, biraz da Koza'yı anlatır mısınız bize? Çünkü Koza deyince sanki artık yıllardan beri bir yarışma değil de bir vizyon ortaya koyuyor, değil mi?
Evet.
Yani genç tasarımcılara sadece ödülle değil de örneğin işte markalaşma, yatırım alma, uluslararası görünürlük, bu alanlarda nasıl fırsatlar sunuyor yarışma?
Koza yarışması bence Türkiye'nin en önemli yarışmalarından biri.
Hı hı.
Ben yarı zamanlı öğretim görevlisi olarak çocukların, yani yarışmacıların, finalistlerin duygularına da çok hakim biriyim. Ve onlarla bu duyguları yaşamak gerçekten çok çok değerli. Evet, onlara bir bilinirlik ortaya koyuyor. Onlar için yani kendi kimliklerini yansıtabildikleri, tasarımlarını yansıtabildikleri bir alan.
Hı hı.
Sonra jürisinden medyasına, çeşitli iş adamlarından, iş insanlarından, evet, gerçek sektörle bir araya getirdiği için aslında çok kısa sürede çok büyük adımlar atmasını sağlıyor.
Hı hı. Reel sektör, evet.
Yani profesyonel hayatın bir demosunu görüyoruz biz Koza yarışmasında. Ben de ayrıca mentorluk yapıyorum bu yarışmada 2 yıldır.
Hı hı.
Çok çok önemli ve onlar, ben bir de şunu düşünüyorum, genç beyinler çok fazla Hayatın gerçekleriyle daha buluşmadıkları için çok net bir şekilde fikirlerini öne sürüp hani bazı şeylerin onlara ket vurmasına izin vermiyorlar.
Çok kıymetli. Hı hı.
O yüzden çok daha özgür koleksiyonlar, çok daha yaratıcı, çok daha bizim geçmişimizi yansıtan, korkusuzca hayallerini gerçekleştirdikleri bir platform olarak görüyorum.
Moda tasarımı deyince özgürlük zaten ana kavram değil mi? Yani özgür zihin olması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle özgürlük, evet. Hı.
Peki geçen seneyi düşündüğümüz zaman sizi en çok etkileyen Koza'da detaylar ne olmuştu? Örneğin inovasyon mu etkilemişti? İşte malzeme olabilir, tasarım olabilir. Bu seneye dair beklentiniz nedir?
Bu sene gördük tabii ki ama şöyle söyleyeyim, 16 Ekim'de gala gecesi olacak, yani final gecesi.
Evet. Kimde galası var? Evet.
Oraya kadar bütün çalışmalar şu an devam ediyor.
Ediyor.
Ama en etkileyici şeyler, yani kültürümüze yöneliyorlar. Kültürümüzden çıkışlı birçok çalışmalar var. Kimisi dijital çıkışlı çalışmalar yapıyor, kimisi teknolojiyi değerlendiriyor ama mesela etnik, yöresel bir kumaşla teknolojik tasarım formlarını birleştiren bir çalışma var. Mesela ben bunun sonucunu çok merak ediyorum. Çok etkileyici bir sonuç çıkabilir.
Örneğin evet, ben de Belma Hanım şunu merak ettim. Genç bir tasarımcı sizin yanınıza gelse, bir yapay zeka ile oluşturulmuş bir koleksiyon sunsa neye dikkat edersiniz en çok?
Yani yapay zekayla, yani şu an için söyleyeyim, duygusal anlatı öncelikli olur.
Yani duygusal anlatı öncelikli mi olur yoksa?
Çünkü ben şunu söylemek istiyorum, hani yapay zeka bir araç.
Araç, evet.
Yani kendi düşüncenizi, duygunuzu ve yaratınızı destekleyici bir araç olarak kullanılmalı. Çünkü hepimiz teknolojiden faydalanarak koleksiyonlarımızda verilerimizi yerleştiriyoruz. Yani araştırmacı yönünü kullanmalıyız yapay zekanın ve de bize yardımcı yönünü, bir işbirlikçi, bir ortak ama sadece duygumuzu, düşüncemizi değil, bunun yanında gereklilikleri bize destekleyici bir unsur olarak görmeliyiz diye düşünüyorum.
Görmeliyiz. Peki yapay zeka gibi teknolojilerin tasarıma entegre edildiğini görüyoruz aslında son yıllarda. Bir farkındalık oluştu mu sizce?
Tabii ki kesinlikle. Yani yapay zeka,
Çünkü doğru ve etik kullanmak da önemli ya bu teknolojileri. Sizin sektörde nasıl ilerliyor bu işler?
şimdi yapay zekayı çok geniş kapsamda düşünmek gerekiyor.
Evet.
Misal bu bizlere, yani tekstil, hazır giyim sektörüne getirdiği en büyük katkı araştırma kısmını çok hızlı bir şekilde yaptığı için orada zaman kaybını önlüyor.
Evet.
Veya yapay zekayla Bir takım programlarla gerçekleştirilen çalışmalar, mesela kalıp aşamasında, dikim aşamasında, burada hem aslında çevresel bir takım faktörleri destekleyici, yani bu yüzden de sürdürülebilirliği ve çevreye verilecek zararları da minimize eden çalışmalar olduğu için ben çok verimli buluyorum bu sektörümüze katkısını.
Evet, peki sizce Türk tasarımcılar, Türk genç tasarımcıları sorayım, ne ölçüde bu çok boyutlu isteklere yanıt verebiliyor? İşte biraz önce sürdürülebilirlik dediniz. İşte bir yandan teknoloji konuşuyoruz, sürekli yapay zekayı konuşuyoruz. Bir taraftan kültürel kimlik var. Bu çok boyutlu isteklere yanıt verebiliyor muyuz?
Bence veriyoruz. Hele gençler çok ümit verici bu konuda. Çünkü o kadar hızlı adapte oluyorlar ki, o kadar hızlı araştırıp, o kadar hızlı bir şeyi ortaya çıkarabiliyorlar ki hem kavramsal olarak, hem anlatı olarak, hem kültürel olarak aslında her şeye hakimler. Çünkü mesela ben kendi adıma söyleyeyim, ben çok daha tekli bir öğretim sisteminden geliyorum ama onlar çoklu öğreniyorlar. Yani veriler o kadar çok ellerinin altında ki aslında çok hızlı alabiliyorlar, çok hızlı da verebiliyorlar. Yani ben bu yeni jenerasyonun çok hızlı ölçüde aynı hız oranında desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlar bizi geleceğe taşıyacaklar.
Peki genç bir tasarımcının sizce küresel bir marka olması hayal mi? Çünkü evet çok yetenekli tasarımcılar var ancak bir tarafta ekonomik faktörler var, bir tarafta da yapısal. Sizce ekonomik ve yapısal tarafta hangi destek mekanizmalarına ihtiyaç duyuyorlar?
Burada tabii ki finansal olarak en önemli şey bu.
Evet.
Yaratıcılık çok önemli bir değer. Marka oluşturmakta ve gerçekten kimliğini doğru ortaya koymakta çok kararlı olmaları gerekiyor. Ama bunun yanında hem mentor olarak da desteğe ihtiyaçları var. Yani hızlı bir potansiyelde ilerleyebilmeleri için mentor desteğiyle, yani daha önce denenmiş bir takım şeylerin veri olarak ona aktarılması ve onun da kendi planını, programını düzenli bir şekilde yapıyor olması ve buna disiplinli bir şekilde de uyum sağlaması gerekiyor. Ayrıca destek şart. Yani bence en büyük şey burada çevreden gelecek destek.
Evet, aslında bir tasarım deyince sadece bir kıyafet değil, bir duruşu da konuşuyoruz, değil mi?
Evet.
Peki sizce Türkiye moda endüstrisi girişimcilikte daha fazla buluşması için hangi adımlar atılmalı? Nerede eksik görüyoruz?
Yani moda endüstrisiyle buluşmuş durumda zaten. Aslında orada bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum. Neden? Çünkü tekstil sektörümüz, hazır giyim sektörü çok çok önemli bir yerde. Aslında dünyada tedarikçi anlamında 6. Avrupa Birliği'nde de 3. sırada. Yani aslında globalde bakıldığında 3,5 niteliğinde bir değere sahip global ölçekte. Yani o yüzden ben eminim ki bütün şeylere hakim olamam ama bütün teknoloji, yapılması gerekenler veya şu an trend anlamında da hani teknolojik yapıların bile trendleri var sonuçta. Bütün hepsine hızlı bir şekilde adapte olan bir ülkeyiz aslında.
Peki, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Çok keyifli bir programdı. Değerli izleyenler, Moda Tasarımcıları Derneği Başkanı Sayın Belma Özdemir bizimleydi.
Ben teşekkür ederim.
E-Hayat'ı noktalıyoruz. E-Kafe devam ediyor.